Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burası Komik Kız kanalı. Ve arkadaşlar ben yeni başladım. Ve bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağım. Ve Granny yani ilk defa oynayacağım. Yani videolarını falan izledim. Hani herkes korkmuştu ama ben pek korkacağımı zannetmiyorum diye düşünüyorum. Hadi bakalım, ama korkarsam da kusura bakmayın. Yani korkabilirim de korkmayabilirim de. Ama tırsacağımı düşünüyorum zaten. Arkadaşlar böyle korku oyunları serisinin gelmek istiyorsanız beni, bana abone olup ve takip etmeyi unutmayın. Valla güzel bir başlangıç gibime geliyor. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Biraz şeyini uzun tutalım. Devam edelim. Bakalım. Bunu alayım mı? Niye aldım ki? Ne yazıyor? Five stars, yani beş günüm var diyor. Sesi gelir mi? Gelir mi acaba? Bir dakika bakalım bir. Buranın altına girelim diyor. Gelir mi bu? Çıkayım mı? Çıktım ne oldu? Gelir mi oldu? Aa, gelmedi. Ona kadar sayacağım. Gelmezse on saniye falan bekleyeceğim. Gelmezse çıkacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, bu gelmiyor ya. Gelir mi acaba? Ben biliyorsun tam böyle kapıyı açtım yüzüme çıktı yeminle. Öyle bir korkuyorum ki. Aa yok, çıkmadı. Ha, burada çekmeceler var. Çekmecelere bakalım. Ben kapımı kapatsam ne olur ya, ben çok tırsarım ya. Bir şey, hiçbir şey yok mu? Boşu boşuna mı oynuyorum lan ben? Hey, yeminle bu sesi duyup gelir. Yeminle bu sesi duyar gelir. Aa, tırstım. Aa, vallahi da geldi. Yeminle geldi. Oo, Granny amcamız, pardon teyzemiz. Acaba sen Slendrina'nın annesi falan mısın lan? Çok benziyorsunuz. Giysileriniz falan. İşte bunun elinde sopa var. Ya salak ya, gidip beni kışkırtıyor. Sen gidene kadar ben çıkmayacağım lan. Çıkmayacağım oğlum, çıkmayacağım. Kenardan dön, ben de oradan geçeyim. Bak orada karton var. Bence o kartonlar devrilir. Orada bekliyor orada salak gibi ya. Tövbe tövbe, bir saat buranın altında geçirdim resmen ya. Hadi ya. Bir saat oldu. Birazdan çıkmasını beklesem ne olur? Çıkalım bakalım.
Öldürelim. Oha, burası birleşmiş lan. Aa, bu ne? Ha, bunu o aşağıdaki şeyleri kesiyorduk değil mi? Kablolar falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aa bak burada da kartonlar var. Eğildim mi? Aa, vallahi da eğildim bile de. Aa, bu ne? O kapı. Teddy mi? E, bu Teddy Slender'ın adı vardı. Arkasını mı? Oha, Granny geldi. Granny burada göremez. Oha, gözleri kırmızı olmuş lan. Oha. Bıraktı. Aa, beyaz oldu. Oha. Teddy alınca gözleri kırmızı mı oldu lan bunun? Bir candle mı? Alayım buradan, belki lazım olur mu? İşte ben şunu buradan alayım da. Ya ama ya gitti bak ne koydu. Kapan koydu. Kapan koydu gitti, kapan koydu. Nereden gitti lan o? Kara mı gitti? Aa, burada da dolap var. Oyun baka mı girdi lan? Bu ne lan? Neredeyim ben? Bu, bu ne? Oyuna ne oldu? Oha, oyun baka girdi. Menüye dönelim. Arkadaşlar galiba oyunu bozdum. <laughs> İlk denememde oyunu bozdum. Çok güzel değil mi? Oyunu bozmayı çok seviyorum ben. <laughs> Ya bence biz bu Granny'yi yeneriz ya. Siz ne diyorsunuz? Hı? Zaten, zaten hiç cevap alamıyorum hiçbir soruma. Şimdi biraz oyunu anladım gibime geldi. Ben şimdi burada evden kaçacağım ve beş günüm var ve bu Granny bütün sesleri geliyor anladığım kadarıyla. Ve diyorsunuz şu aşağıdan başlıyor çünkü bir arkadaşımız yazmış. Aha, yeminle bol sese gelir. Aa, bu ne? Bakalım, burada çekmeceleri var.
Ay geliyor. Tamam tamam yatağım tamam yatağım. Geldi mi? Ayak sesi var. Bence bu girmeyecek. Çıkayım mı? Oo, orada ne parlıyor lan öyle? Kapan koydu seni üçkağıtçı Granny. Seni üçkağıtçı Granny. Gelmez değil mi lan buraya? Açıkta. Son anda, yeminle son anda bir. Ödüm koptu. Böyle kalbim bir attı durdu. Hadi biz buradan gidelim. Ama bu en başa sarmış. Ama zaten pardon, ben oyundan çıkmıştım değil mi? Bize buradan da bu kartonları atalım. Aa, bu ne? Special key mi? Arkadaşlar bir şey ben izlemiştim de. Belki buna ihtiyacımız olur. Olmaz mı? Ya biz bu tediyi aldığımızdan bizi öldürür lan. Special key. Bakalım acaba nereye? Burada Granny yukarı gitti. Ben de yukarı gideceğim bakalım. Belki yukarıda da yukarıda buna ihtiyaç bir şey vardır. Burası ne? Kapat burayı, kapat burayı, kapat burayı. Oha, kapı var. Bu ne? Bu ne? Kongo mail mi? Oo, karga var burada. Açayım. Oo, burada şey var. İyi, Allah belanı versin. Şey tutuyor mu? Bence buraya gelecek. Bu sesleri duydu. Kilitli. Oha, bu ne lan? O ne? Bence buranın içinde bir şey var lan. Onu mu vuracağım ben? Silahla mı okla mı vuracağım acaba? Silah var mı ki oyunda? Ok ama. Allah belanı versin. Granny sesi. Hey, kapan koydu. Kapan koydu. Vallahi da kapan koydu. Yeminle. Kapan koydu. Çıkar biz buradan bence. Ya bakalım. Yok, buraya gelemiyor mu? Tamam burada.
Bunu ben düşünmedim. Bir Allah belanı. O sese gel. Oha, burada bir şey var.
I see you.
Oğlum bu sese gelmezse benim adım da Rümeysa değil. Gelmiyor mu? Geliyor mu? Ama korkuyorum ben ya. Gelmiyor mu bu sese? Bak küçük sese geliyordu, bu sese mi gelmiyor? Cırt sesine geliyordu. Oo yemin. Giremez değil mi lan o buraya? <laughs> Tipe bak, maymun kılıklı, maymun kılıklı, maymun kılıklı. Aa, orada bir şey var. O ne acaba? Arkadaşlar benim şimdi buradan yukarı çıkmam gerekiyor. Yukarıdan da şey yapmamız gerekiyor değil mi? Yukarı bakacağım. Çünkü odada merak ettim ne var acaba? Peki buna uygun bir şey var mı? Yok mu? Var mıdır acaba? Ya ben pek bitireceğimi zannetmiyorum ya. Şu Granny'e yakalanmadan bitirsek. Aha. Nasıl çıkacak bu? Allah belanı versin. Allah belanı versin. Ödüm koptu. Uf. Birden çıkınca korktum ben. Kalbim, kalbim güm güm etti. Kalbim. Ha, kalbim diyeceğim ama kalbim. Arkadaşlar böyle şeyler istemeyi çok severim ya. Bu ne, ne diyor? Evden kaçmalıyız. Ya ben anahtarımı da orada düşürdüm değil mi? Allah belanı veriyor. Bu sese gelecek. Aa, burada bir şey var. Değil. Ne anahtar? Hmm. Şikayet, sen şimdi buraya gideceksin. Bakalım geldi mi? Geldi mi? Şu ben mi? Allah'ım. Lord geldi. Ne dedim? Geldi. Geldi geldi.
Do you want to play hide and seek?
Buradan geçebilir miyim? Lan.
Kırıkmış lan orası. Demek ki bütün kenardaki tahtaları. Ay bir dakika özür dilerim. Arkadaşlar az önceki rastlıktan dolayı çok özür dilerim. Bir anda reklam çıktı, kusura bakmayın. Demek ki biz o kenardaki tahtaları bir şeyle sökeceğiz ki oraya koyacağız, geçeceğiz. O zaman çekici lazım değil mi? Bence çekiç lazım. Ya ben bunu kapatmak istemiyorum. Buranın içinde bir şey var mı? Küvetin içine gire-, girebiliyor muyum? İyi kusmuş resmen. Allah belanı versin. Ödüm koptu. Ay seni bildiği gibi yap. Öyle mi? Ya biz öleceğiz ya. Ben inanıyorum. Öleceğim ben. Ben zaten bu kadar dayandığıma bile inanamıyorum. Zaten ilk oynadığımda oyunu, oyunu baklamıştım. O şimdi aşağıdan geliyordu. Değil mi? Allah belanı versin. Kapı kilitle. <gasps> Allah belanı verir. <laughs> Ben çıkmayacağım oradan. Aşağıdan devam edeceğim. Neyse arkadaşlar uyandık. Kusura bakmayın. Reklamdı. Hani açmak zorun, kapatmak zorundaydım. Kusura bakmayın. Lan Granny. Bu kapıyı da kilitlemedin değil mi lan? O sesi geliyor. Neyse boşver. Kesin zaten öleceğim kesin. Öleceğim inanıyorum zaten. Dayan dayanamam ki ben. Hemen böyle şeyler çabuk olurum oğlum. Buradan da geleceğim ama buradan da geliyor. Kapan koydu üst kat ya. Oha! Ne lan? Araba var burada. Hey. Granny sesi duyacağım. Gelir bence. Geldi de. Ben bunun beni nasıl öleceğini cidden çok merak ediyorum. Yani kazanamadım. Zaten kaybettim. Çünkü illa bir yerde beni tutup öldürecek. Vallahi ama. Gerizekalı. Neyse en azından öleceğimi biliyordum. Neyse. Burada mı yapacak? Bakayım ne yapacak? Kimse o anahtarı da almıyorduk ya. O ne?
Oy, gözleri bak. Bir aşağıda kapan koymuş. Tokat atacak. Düştü. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani bu bölümü yenemedim ama ikinci bölümü yeneceğim diye düşünüyorum. Ve beni takip ve beni ve bana abone olmayı ve videolarımı takip etmeyi unutmayın. Ve like atarsanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Granny iki de gelecek. Ve Granny Chapter iki falan da varmış. Ve Granny üç de çıkmış. Bunların hepsini yavaş yavaş çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum.